30 senedir söylüyorum arkadaş ya. İnanmıyorum. İnanma sen inanma ya. Allah Allah ya. Kendi kendimi yırtıyorum. Helak oldum ya. Millet daha Müslüman olsun diye çıldırıyorum ya. Adam cehenneme gidecek. Gitsin bana ne ya? La ilahe illallah ya. Ha burada ayet var. Şimdi bugün ona sıra gelmeyecek tabi. 29. ayet. Bak ne diyor. Fe'arid ammen tevella an zikrina. Bizim vahyimizden yüz çevirenden sen de yüz çevir be. Nedir ya bu dert çekilmez arkadaş ya. Adama daha çok namaz kıl diyorum, bana diyor sapık. O namaz kılma diyor. Ben namaz kıl diyorum. Ben sapık oluyorum. O istikamet sahibi oluyor. Ben yolculukta namazları kısaltamazsın diyorum. Hepsini tam kılacaksın. O yarım kılıyor. İstikamet sahibi oluyor. Ben tam kıl diyorum. Ben sapık oluyorum. He, bir de öyle demesinler mi ki? Allah'ın ikramı var. Allah'ın ikramı varsa buradadır. Göster. Göstersene. Nerede? Hangi ayette diyor? Tamam, burada olması şart değil. Rivayette var. Ha? Görürsün işte. Rivayet ayeti iptal ediyor, öyle mi? Yani yasa var, anayasa var. Yasa mı anayasaya uymak zorundadır, anayasa mı yasaya uymak zorundadır? Veya yönetmelikler mi yasaya uymak zorundadır, yasalar mı yönetmeliklere uymak zorundadır? Kimi kimin yerine koyuyorsun ya? Kaldı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asla ve kat'a Kur'an'ın herhangi bir hükmünü asla ve kat'a iptal etmiş değildir. Bu ona yapılmış korkunç bir iftiradır.